Taban alanları birbirine eşit olan düzgün şekilli N, R, S ve P cisimleri kum zemin üzerine aşağıdaki gibi üst üste konmuşlardır. Kum zemin üzerinde oluşan iz derinlikleri görsel üzerinde verilmiştir. Bu cisimler ilk düzenekteki ile özdeş kum zemin üzerine ayrı ayrı bırakılıyor. Buna göre cisimlerin kum zemin üzerinde uyguladıkları basınçlar arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir? İkili ikili olduğu için aynı olanları bulacağız. Aynı olanların yaptığı etki ortadan kalkınca diğerleri kalacak. Örneğin mesela birinci ve ikinciyi düşünelim. N'leri ikisinde de elediğimiz zaman basıncı oluşturan P ve R olacak. Çok olan, yani aynı miktar çıkarıldığı zaman büyüklük de değişmeyecek. bir buçuk P'de olduğuna göre o zaman P'nin basıncı R'den büyüktür. Şimdi şuradan başka bir şey bulalım. Örneğin R ile R'yi bulalım. Demek ki P ile N'yi kıyaslayabilirim. P bu durumda e, N'den de büyük olur. P büyük N. Aynı şekilde şurada P'leri kıyaslayalım. P'lerin ikisi. Demek ki R ile N'yi kıyaslayacağım. R de N'den büyükmüş. O zaman R N'den büyükse şuraya yazabilirim direkt. Bakalım şuradan bir kıyas yapalım. S ile kıyaslayalım örneğin. S ile N'yi kıyaslayabilir miyim? Evet, şuradan R'ler, bunu üç çizgi yapıyorum. S ile R'yi kıyasladığımda S de N'den büyük. S büyük N. Bakalım şu durumda P ile S'yi kıyaslarsam sonuca ulaşacağım herhalde. Onu da şuradan kıyaslıyorum. R ve R. P ile S'ye baktığım zaman S daha büyük oluyor R'den, P'den. Bu durumda S'yi de buraya direkt yazdım. Evet. Bu şekilde bir sonuca ulaştım. S büyük P, o da büyük R, o da büyük N. Yani C seçeneği doğru cevaptır. Bir öğrenci deney için aynı ağırlıktaki üç oyuncak kamyonetinden dört tekerlekli olanını birinci düzenek için, üzerinde cisimler olan dört tekerlekli olanını ikinci düzenek için, altı tekerlekli olanını ise üçüncü düzenek için kullanıyor. Buna göre yorumlarından hangileri doğrudur? bir. Birinci düzenekteki kamyonet üçtekine göre bulunduğu zemine daha fazla basınç uygular. Bir de dört tekerlek var, üçte altı tekerlek var. Bu durumda birinci tabii ki daha fazla basınç uygulayacak. Yüzey alanı küçük. iki. bir ve ikinci düzeneği kullanarak bağımsız değişkeni yüzey alanı olan bir deney yapabilir. Baktığımız zaman bir ve ikinci düzenekte yüzey alanları aynı. Bağımsız değişken olması için farklı olması gerekiyor. Eledim. üç. iki ve üçüncü düzeneği ağırlık basınç ilişkisini açıklamak için kullanılır. bir, iki ve üçe baktığımız zaman ağırlıkları farklı, evet, ama aynı zamanda yüzey alanları da farklı olduğu için kullanamaz. Doğru cevap yalnız bir Adana'dır.
Dikdörtgenler prizması şeklindeki homojen K, L ve M cisimlerinin taralı yerleri düzgün olarak kesilip atılıyor. Cisimlerin kalan kısımlarının bulundukları zemine uyguladıkları basınçların taralı kısımlar kesilmeden öncekine göre durumları ile ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? A. K cisminin değişmemiştir. K'ye baktığımızda ağırlığı azalmış ama yüzey alanı aynı kalmış. Bu durumda değişmiştir, azalmıştır basıncı. Eledik bunu. B. L cisminin azalmıştır. L cismine baktığımız zaman ağırlığı azalmış ama yüzey alanı aynı kalmış, azalmıştır. Evet, burada da azalmıştır dediğine göre B seçeneği doğrudur. C, M cisminin azalmıştır. Düzgün olarak kesildiği için e, burada bir değişim olmaz. Yani aynı kalmıştır. D cisimlerin tamamı azalmıştır. Birinci ve ikinci yani K L azalmışken M sabit kaldığına göre bu da yanlış. Doğru seçeneğimiz B seçeneği. Bir öğrenci bir balonun üzerine bastığında patladığını fark ediyor. Öğrenci daha fazla balonun üzerine geniş bir tahta zemin koyup üzerine çıkıyor. Balonlar patlamıyor. Buna göre balonların patlamamasının ifadelerinden hangileri açıklar? Baktığımız zaman yüzey alanı genişlemiş. Yüzey alanı genişlediği için kişinin ağırlığının tamamı üç balonda bölüşülmüş. İlk durumda ise bir balona etki ettiği için tüm ağırlık yüzey alanı da küçük olduğu için basınç daha fazla olmuş ve patlatmış. Bakalım bir, balonların ağırlığının artması. Balonların ağırlığıyla alakası yok. Zaten ağırlığı oluşturan kişi. O yüzden bu açıklamaz. Temas yüzey alanının artması, evet, bu açıklar, basıncı azaltmış. üç. Tahta zeminin ağırlık kuvvetini balonlara iletmesi. Zaten öyle olacak. Bu patlaması ya da patlamaması ile alakalı bir eledik. Cevabımız yalnız iki B seçeneği. Bir öğrenci homojen kum zeminde bir kilogramlık özdeş kütleleri sayı ve konumları değişecek şekilde kullanıyor. Kütlelerin kum zemin üzerinde uyguladıkları basınca bağlı oluşturabilecekleri iz derinlikleri ile ilgili aşağıdaki grafiklerden hangisi doğrudur? Baktığımızda bir, iki ve üçüncü aşamada aynı basınç oluşur. Çünkü bir kilo, işte bir G diyelim bunlara, bir kilogram G olsun. G bölü S, burada iki G bölü iki S, burada üç G bölü üç S. Bu durumda hepsinde katsayı olarak bir çıkar. Demek ki ilk üçü aynı olacak. İlk üçünün aynı olduğu sadece A seçeneği var. Diğerlerini dördü ve beşinci aşamaları buradan kontrol edeceğim. Dördüncü aşama ise bunların iki katıdır. Çünkü üst üste iki ağırlık olmuş. Örneğin şu ilk konumdaki iki katı olduğu daha belli oluyor. Diğerlerinde de iki katıdır ama burada daha açık belli olduğu için bir ve dört kıyası yapıyorum. Burada iki G bölü S oluyor. Burada da katsayı iki oluyor. Yani bunun iki katı. iki katı mı olmuş? Evet, iki katı olmuş. Beşinci aşamada da ilk durumun üç katı. Burada da üç katı olmuş. Demek ki doğru cevap A seçeneği.
Bir öğrenci özdeş tuğlalar ve kalas parçası ile birinci düzeneği oluşturuyor. Öğrenci birinci düzenekli malzemelerden farklı olarak kalas parçası ile özdeş olan ikinci bir kalas parçası ve bunların arasında dizdiği farklı uzunluktaki kalas parçaları ile özdeş zemin üzerinde ikinci düzeneği oluşturuyor. Daha sonra ikinci düzenekteki malzemeler ile özdeş zemin üzerinde üç ve dördüncü düzenekleri oluşturuyor. K kalası üç ve dördüncü düzeneklerde farklı sayılarda parçalara ayrılarak kullanılıyor. Toprak zemin Toprak zemine uygulanan basınç düşünüldüğünde düzeneklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Baktığımız zaman birinci düzenekte sadece tek kalas var. İkinci düzenekte ekstra kalaslar kullanıyor. üç ve dörtte bu kalasları parçalayarak kullanıyor. Yani baktığımız zaman buradaki ağırlık ikideki, üçteki ve dörtteki ağırlıklar birbirine eşit. birde ise daha küçük bir ağırlık var. Bakalım A. Cisimler farklı yüzeylere farklı büyüklüklerde katı basıncı uygular hipotezi test edebilir. Farklı yüzey yok. Hepsinde toprak zemin var. O yüzden ve zemine değen de temas yüzeyi olarak da e, aynı tuğlalar var. Demek ki bu ifade olmayacak. B. İki durumda eşit, diğer iki durumda birbirinden farklı büyüklükte basınçlar uygulanır. Baktığımız zaman iki, üç ve dörtte eşit basınç. birde ise daha az bir basınç olacak. O zaman bu da uymuyor. C. bir ve üç düzenekler ile ağırlığı artan nesnelerin zemine uyguladıkları basınç artar hipotezi test edilebilir. bir ve üç ile yapılabilir bu. Çünkü ağırlık farkından başka bir fark yok. O yüzden doğru cevap C seçeneğidir. D. iki ve dört düzenekler ile temas alanı küçülen cisimlerin zemine uyguladıkları basınç artar hipotezi edilebilir. Temas alanı dört düzenek içinde değişmiyor. Test edilemez. Doğru seçenek C seçeneği.